Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lenovo bir laptopunuzun BIOS ekranına veya boot ekranına F tuşlarıyla giremediyseniz kısa yolunu göstereceğim nasıl girebileceğinizi. Normalde Lenovo laptoplarda F2 tuşuyla BIOS'a girersiniz veya hepsini sırasıyla deneyebilirsiniz veya bilgisayarı kapatırsınız. Güç tuşuna bastıktan sonra hepsini aynı anda basarak iki elle BIOS'a girmeyi denersiniz. Ama ne yaptığınızı ettiğiniz giremediniz BIOS'a. Bir sürü tuş var. Şimdi önümde 4 tane Lenovo notebook var. Hepsinde bunu kısa yolunu göstereceğim sizlere. Genelde ESC, F1, F2, F10, F11, F12, Delete bunlar BIOS'a girer. Ama oldu ki giremediniz. Laptopunuzun bakın şöyle yan tarafında genellikle sağında oluyor. Bakın şu recovery var, görüyor musunuz? Buraya bir şu iğneyle, telefon sim kart iğnesi var ya, bununla veya buraya girebilecek herhangi bir cisimle bilgisayar kapalıyken bir kere basın. Şuraya şöyle boot menü açılacaktır. Bakın bastım şimdi. Bu laptop da Lenovo. Bunda bakın parmakla basabiliyorsunuz. Bunda da var aynı tuş. Gel buraya bas bir kere. Kapalı durumdayken ya da basmıyorsa şöyle, ha, basmışım gerçi. Bakın bu da Lenovo. Bunu da bu tarafta değil sağ tarafına koymuşlar. Recovery tuşu bakın. Görüyor musunuz? Kulaklık jackının altında. Biraz sert oldu. Geliyorum burada bu iğne yardımıyla tıklıyorum. Makine açılırken girecek. Bunda da bakın ne tarafta? Yine sol tarafta kalıyor. Şöyle göstereyim. Geliyorsunuz şuraya iğne yardımıyla, yanlış deliğe sokmayın da mikrofonlar gerçi burada olmaz. Ekranın üstünde olur. Tıklıyorsunuz buraya bir kere. Bakın gördünüz mü? Nereye girdi? Novo button menu. Burada ne var? Normal startup, bios setup, boot menu, system recovery. Aynısı hepsinde var. Yani oldu ki tuşlar yardımıyla giremediniz. Lenovo laptoplarda recovery moda, bios moda, boot menüye girmek bu kadar kolay.